1. Hayallerin peşinden gitmek ruhu özgürleştirir. Hayaller ruhumuzun derin arzularıdır. Onların peşinden gitmek bizi içsel olarak özgürleştirir. Çünkü bu kalbimizi dinleyerek yaşamak demektir. Hayallerimize ulaşmak için gösterdiğimiz çaba hayatımıza anlam ve tutku katar. 2. Kalbinin sesine kulak ver. İçsel yolculuğunun ilk adımıdır. Kalbimiz derinlerde ne istediğimizi en iyi bilen rehberdir. Onu dinlemek içsel yolculuğumuzu başlatır. Çünkü hayatın gerçek amacını keşfetmek için içsel sezgilerimize güvenmeliyiz. 3. Kişisel menkıben seni sen yapan en büyük hedeftir. Herkesin hayatta kendi yolu ve kendi kaderi vardır. Bu yolculuk benzersizdir. Ve kişisel menkıbemiz kim olduğumuzu keşfetmemize olanak tanır. Onu bulmak ve izlemek hayatın özüdür. 4. Sabır, içsel gücün en büyük kaynağıdır. Sabırlı olmak, hayatın karşımıza çıkardığı zorluklarla başa çıkmak için en önemli araçlardan biridir. Sabırla beklemek dirayetimizi artırır ve bu sayede güçleniriz. Her şey zamanla olgunlaşır. Bu yüzden sabırlı olmayı öğrenmek önemlidir. 5. Yolculuk sırasında karşına çıkan herkes bir öğretmendir. Her insan hayatımıza bir anlam ve ders katar. Bize iyi ya da kötü deneyimler yaşatsalar da karşımıza çıkan herkesin bir öğreti sunduğunu fark etmek bizi daha açık fikirli yapar ve öğrenme yolumuzu genişletir. 6. Hata yapmak öğrenmenin temel taşlarındandır. Hatalar başarısızlıktan çok öğrenme araçlarıdır. Her hata bir sonraki adıma daha hazırlıklı olmamızı sağlar ve bizi güçlü kılar. Bu yüzden hata yapmaktan korkmak yerine hatalarımızdan ders almayı öğrenmeliyiz. 7. İçsel huzur dışsal dünyadan değil, içindeki dengeyi bulmaktan gelir. Gerçek huzur dış koşullardan bağımsız olarak içimizde bulduğumuz dengededir. Dış dünyadaki kargaşa ya da sıkıntılar bu dengeyi etkilememelidir. İçsel huzurumuzu kendi içimizde aramalıyız. 8. İnsan kendi kaderini belirleme gücüne sahiptir. Kendi hayatımızı şekillendirmek bizim elimizdedir. Yapacağımız seçimler ve aldığımız kararlarla kaderimizi çizeriz. Başkalarına ya da dış koşullara bağımlı olmadan kendi yönümüzü seçme gücüne sahibiz. 9. Gerçek zenginlik maddiyatta değil, manevi derinlikte yatar.
Gerçek zenginlik, içsel huzur, mutluluk ve anlam bulmaktır. Maddiyat geçicidir ama manevi derinlik kalıcı bir tatmin sağlar. Ruhumuzu besleyen şeylerin peşinden gitmek bizi gerçekten zengin kılar. 10. Korkuların seni güçsüzleştirir. Onları tanı ve aş. Korkular zihnimizde oluşturduğumuz sınırlamalardır. Onların farkına varıp bu korkuları aşmak bizi güçlendirir ve özgürleştirir. Korkularımızın üstesinden geldikçe kendi potansiyelimize daha çok yaklaşırız. 11. Hayatın amacı sürekli bir arayış içinde olmaktır. Hayat asla tamamen ulaşılmış bir noktaya sahip değildir. Sürekli arayış içinde olmak, bizi geliştiren ve ruhumuzu canlı tutan şeydir. Bu arayış, kendimizi tanıma ve daha derin anlamlar bulma sürecidir. 12. Gerçek sevgi başkalarının özgürlüğünü destekler. Sevgi sahiplenmek değil, serbest bırakmak demektir. Gerçek sevgi, karşımızdaki kişinin kendi yolunu bulmasına ve kendini gerçekleştirmesine izin verir. Başkalarını kontrol etmek yerine onları desteklemek en değerli sevgidir. 13. Başkalarının görüşleri senin yolculuğunu belirlememeli. Herkesin bir fikri vardır. Ancak başkalarının düşüncelerine göre yaşamak, kendi yolumuzu kaybetmemize neden olur. Kendi yolculuğumuzu kendimiz belirlemeli ve kendi iç sesimizi dinlemeliyiz. 14. Rüyalar, ruhun sana fısıldadığı gelecektir. Rüyalar, ruhumuzun derinliklerinde saklı olan arzularımızı ve gelecekle ilgili ipuçlarını barındırır. Rüyalarımızı dinlemek, ruhumuzu tanımamıza ve geleceğimizi şekillendirmemize yardımcı olur. 15. Şimdiye odaklan, geçmişi bırakarak geleceğe adım at. Geçmişin yüklerinden kurtulmak ve geleceği düşünmek şu anı yaşamayı engeller. Şimdiki ana odaklanmak, hayattan tam anlamıyla tad almak ve anlam bulmak için gereklidir. 16. Evren tutkuyla yapılan her çabaya yanıt verir. Bir şeylere tutkuyla bağlı olduğumuzda evren de bize destek olur. İçtenlikle yapılan her çaba evrenin gücünü arkamıza almamızı sağlar ve başarıya ulaşmamızda bize yardımcı olur. 17. Tesadüfler yoktur. Her şey bir düzenin parçasıdır. Hayatta karşılaştığımız her olay bir anlam taşır ve bir amaca hizmet eder. Tesadüf olarak gördüğümüz şeyler aslında evrenin düzenine uygun olarak gerçekleşir.
18. İstediğin şeylere ulaşmak, kim olduğun hakkında çok şey öğretir. Uğrunda çaba harcadığımız şeyler bize kendi isteklerimizi, korkularımızı ve sınırlarımızı gösterir. İsteklerimizin peşinden giderken kendimizi daha iyi tanırız ve kim olduğumuzu keşfederiz. 19. Bilgi her yerde. Görmek için bakmayı öğrenmelisin. Hayatın her köşesinde öğrenecek bir şey vardır. Ancak bu bilgiyi görmek için bakış açımızı genişletmemiz gerekir. Merakla ve açık bir zihinle çevremize baktığımızda bilgi her yerde bizimle buluşur. 20. Özgürlük kendi kalbini keşfetmekten doğar. Gerçek özgürlük kalbimizi tanımaktan gelir. İçsel arzularımızı, tutkularımızı ve değerlerimizi keşfetmek bizi bağımsız ve özgür bir insan yapar. Kendi yolumuzu çizmek, içsel özgürlüğümüzü bulmaktır. 21. İçsel yolculuk, dışsal yolculuktan daha karmaşıktır. Dış dünyada yol almak nispeten daha kolaydır. Ancak kendi içimize yolculuk etmek, derin düşünmeyi ve kendimizi kabul etmeyi gerektirir. Bu yolculuk en karmaşık olanıdır çünkü tüm yüzleşmeleri ve zorlukları içerir. 22. Zorluklar potansiyelini keşfetmen için bir fırsattır. Karşımıza çıkan engeller bize kendi sınırlarımızı keşfetme şansı verir. Zorluklar gizli kalan yeteneklerimizi ortaya çıkarır ve daha güçlü bir versiyonumuzu yaratır. Onları aşmak bize içsel güç katar. 23. Sabırlı olmak başarının anahtarıdır. Her şeyin zamanı vardır. Sabır, başarıya ulaşma sürecinde hayati bir rol oynar. Acele etmek yerine doğru zaman geldiğinde harekete geçmek bizi başarıya taşır. Sabırla beklemek özgüveni ve sükuneti geliştirir. 24. Yolculuk esnasında dinlenmek ilerlemenin bir parçasıdır. Dinlenmek yolculuk boyunca ihtiyacımız olan enerjiyi toplamak için gereklidir. İlerleme sürecinde durmak ve yenilenmek daha kararlı adımlar atmamızı sağlar. Dinlenmek daha güçlü devam edebilmek içindir. 25. Hayal kurmak, gerçekleri inşa etmenin ilk adımıdır. Gerçekleşen her büyük başarı bir hayalle başlar. Hayal kurmak, geleceği şekillendirme gücünü içinde barındırır. Her şey önce bir düşüncede doğar, bu yüzden hayaller gerçeklerin yapı taşlarıdır.
26. Kendi kendine yetebilmek özgüvenin kaynağıdır. Bağımsızlık güçlü bir içsel duruştur. Kendi ayakları üzerinde durabilen kişi hayatta neyle karşılaşırsa karşılaşsın güvende hisseder. Bu özgüvenin temelini oluşturur ve kişiyi daha sağlam bir hale getirir. 27. Kaybetmek yeniden başlamanın bir işaretidir. Her kaybediş yeni bir başlangıca işaret eder. Yenilgiler daha güçlü bir temel atmamızı ve yeniden denememizi sağlar. Kaybettikçe büyür ve hatalarımızdan ders alarak yeni bir sayfa açarız. 28. Evrenin işaretlerini okumak, onu anlamanın ilk adımıdır. Evren bizimle sürekli olarak işaretler aracılığıyla iletişim kurar. Bu işaretleri görebilmek ve anlamlandırabilmek, evrenin dilini öğrenmek anlamına gelir. Bu dil, hayatı daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. 29. Her şeyden bir şey öğrenebiliriz. Hayatın her anı, her olay ve her insan bir öğretidir. Bu yüzden öğrenmeye açık olmak önemlidir. En küçük detaydan bile bilgi çıkarmak mümkündür. Bu da öğrenme sürecimizi sürekli kılar. 30. Değişim yaşamın temel özelliğidir. Ona direnme. Hayat değişim üzerine kuruludur. Her an her şey değişebilir. Bu doğaldır. Değişime direndiğimizde mutsuzluk artar. Değişimi kabul etmek ise içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. 31. Başarı ne kadar çok öğrendiğinle ölçülür. Gerçek başarı maddi kazanç değil, öğrenilen dersler ve kazanılan deneyimlerdir. Yaşadığımız her olaydan edindiğimiz bilgi ve tecrübe hayatımızı zenginleştirir ve bizi daha bilge yapar. 32. İçindeki çocuğu keşfetmek, saflığı bulmaktır. İçimizdeki çocuk saf ve merak doludur. Bu yanımızla bağlantı kurduğumuzda hayata daha masum ve temiz bir gözle bakabiliriz. Saflığımızı korumak hayatı daha anlamlı ve keyifli kılar. 33. Sezgiler ruhun rehberidir. Onları dinle. Sezgiler içsel bir kılavuz gibidir. Bize en doğru yönü gösterir ve içsel bilgeliğimizi ortaya çıkarır. Zihnimizle tartmak yerine sezgilerimizi dinlemek çoğu zaman en doğru kararlara ulaşmamızı sağlar.
34. Sadelik en büyük bilgeliği barındırır. Hayatın özünü anlamak, karmaşıklıktan kurtulup sadeliğe ulaşmakla mümkündür. Sade bir yaşam, gereksiz karmaşadan arındığı için ruhu dinginleştirir ve gerçek bilgeliği ortaya çıkarır. 35. Kendi içindeki ışığı bulmak, karanlıkları aydınlatır. Her insanın içinde bir ışık vardır ve bu hayatımızın zor anlarında yolumuzu aydınlatır. İçsel ışığımızı keşfetmek, korkularımızı yenmemize ve kendimize güvenmemize yardımcı olur. 36. Doğa insana sürekli olarak bilgi verir. Doğa insanın en büyük öğretmenidir. Onun döngüleri dengeyi ve sabrı öğretir. Doğayı gözlemleyerek ondan öğrenmek, hayatı daha derinlemesine anlamamızı sağlar ve doğayla uyumlu olmamıza yardım eder. 37. Her zorluk seni hedeflerine biraz daha yaklaştırır. Zorluklar amacımıza ulaşma yolunda birer basamaktır. Her engeli aşarak ilerlediğimizde hedeflerimize bir adım daha yaklaşırız ve güçleniriz. Zorlukları aşmak yolculuğun bir parçasıdır. 38. Sevdiğin şeyi yapmak gerçek mutluluktur. Hayatta gerçekten sevdiğin şeyi bulmak içsel tatmininin anahtarıdır. Sevgiyle yapılan her şey ruha huzur ve mutluluk getirir. Hayatın anlamını bulmamızı sağlar. 39. Risk almak hayallerin gerçekleşmesinin kapısını açar. Hayalleri gerçekleştirmek için risk almak gereklidir. Güvende kalmak yerine adım atmak, hayallerimize ulaşmak için şarttır. Risk almaktan korkmamak, hayatı dolu dolu yaşamamıza olanak tanır. 40. Bilgelik sadece kitaplardan değil, deneyimlerden gelir. Bilgi edinmek önemli olsa da gerçek bilgelik deneyimlerle kazanılır. Yaşanmışlıklar bilgiyi derinleştirir ve hayatı daha iyi anlamamızı sağlar. Deneyimler yaşamın en önemli öğretmenleridir. 41. Gerçek mutluluk anın içinde var olur. Mutluluğu gelecekte aramak yerine şimdiye odaklanmak, yaşamın tadını çıkarmamızı sağlar. Anı yaşamak geçici zevklerin ötesine geçerek içsel bir tatmin sunar. 42. Bağışlayıcılık ruhu arındırır. Affetmek kendi içsel huzurumuz için gereklidir. Geçmişte yaşananları ve insanları affetmek, ruhumuzdaki yüklerden kurtulmamıza ve daha hafif hissetmemize yardımcı olur. 43. Kendi değerini bilmek, başkalarının seni nasıl görmesini şekillendirir.
Kendine değer vermek, çevrendeki insanların sana nasıl davrandığını da etkiler. Kendi değerinin farkında olan biri saygı görür ve kendi sınırlarını daha iyi korur. 44. Hayatta dengeyi bulmak huzurun anahtarıdır. Hem iş hem de özel hayatta dengeyi kurmak mutluluğun ve huzurun temelidir. Dengesiz bir yaşam kaosa yol açarken denge bizi içsel olarak rahatlatır. 45. Sınırlarını zorlamak yeni yeteneklerini keşfetmeni sağlar. Konfor alanından çıkmak potansiyelimizi ortaya çıkarır. Kendi sınırlarımızı zorladıkça daha önce farkında olmadığımız yeteneklerimizi ve güçlü yönlerimizi keşfederiz. 46. Korkularını yüzleşerek aşmak ruhunu özgürleştirir. Korkularımızla yüzleşmek, içsel zincirlerimizi kırmamıza yardımcı olur. Onların üzerine gidip üstesinden geldiğimizde daha özgür ve güçlü hissederiz. 47. Kendine inanmak başarmanın yarısıdır. Kendine güven, başarının temelidir. İçsel inanç olmadan harekete geçmek zordur. Kendimize inandığımızda hedeflerimize ulaşmak için gereken motivasyonu buluruz. 48. Yaşam bir öğrenme sürecidir. Her an bir ders sunar. Her gün, her an öğrenilecek yeni şeylerle doludur. Hayata bu bakış açısıyla yaklaşmak, sürekli bir gelişim içinde olmamıza olanak tanır. 49. Sevgi, insanları birleştiren en güçlü enerjidir. Sevgi, farklılıkları bir araya getirir ve insanları birleştirir. Bu enerji çatışmaları çözer, ilişkileri iyileştirir ve toplumu bir arada tutar. 50. İyimserlik, zorlukların üstesinden gelmek için bir kalkan gibidir. Olumlu bir bakış açısı en zor durumlarda bile direnç gösterme gücü verir. İyimserlik, zorlukları daha kolay aşmamıza ve umudumuzu korumamıza yardımcı olur.